Herkese merhaba millet. EmeraldLord ben, bugün sizlerle yeni bir güncelleme videosunda daha birlikteyim. Biliyorum sıkıldınız, ben de sıkıldım, ben de bıktım arkadaşlar, anlıyorum sizi. Bu videoda arkadaşlar güncellemede neler gelecek hepsini anlatacağım. Bu güncellemeden önce çıkan son videodur arkadaşlar. Güncelleme gelene kadar başka da video gelmeyecek, haberiniz olsun. Sonuna kadar izleyin. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video yine bin like'a geçsin. İyi seyirler.
Yeah, yeah. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J.
Öncelikle arkadaşlar Axlebolt bildiğiniz gibi şu anda güncellemenin son demlerini test etme aşamasındalar. Bu arada benim oyuna bir şeyler oluyor, çarpılıyor, geriye atıyor falan. Sizde de öyle mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim, bilmiyorum. Belki sadece bende öyledir. Bu videoda arkadaşlar komple güncellemede neler gelecek artık bu son halini. Hepsini bir araya toplamışlar. Ben de size anlatmak istedim. Bildiğiniz gibi Türkiye'de Standoff iki içeriği çeken adam kalmadığı için hepsi kanalını sattığından mütevellit. Kalan agalar da üşeniyor muhtemelen ya da ben yapacağım diye yapmıyorlar. Gerçi ben de üşeniyorum da neyse. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Standoff ikinin sonraki güncellemesinin ana teması arkadaşlar Dragon Rise. Dragon Rise ne demek? Ejderhanın yükselişi diyebiliriz. Bu temada olacak. Japonya temasında, Yakuza temasında. Yakuza ne derseniz Japon mafyası arkadaşlar. Bu temada olacak bir güncelleme biliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar iki vs iki Wingman modu geliyor. Bu, bu nedir? Wingman arkadaşlar yoldaş, yani bildiğiniz rekabetçi. Şu anki rekabetçi havuzundaki haritaların arkadaşlar küçültülmüş versiyonları olacak o haritalar. Ayrıca Japonya yani Japan haritası deneniyor. O ismi değişeceğini düşünüyorum ben o haritanın. Japan çünkü yani Japan hani ne bileyim çok basit bir isim gibi geldi bana. Ee, değiştirirler umarım. O haritada da oyun yapımcıları test ederken bu modu görüntülendiler. Bakalım ne olacak? iki vs iki gelecek arkadaşlar. Counter Strike oyunundaki yoldaş diyebiliriz kısaca. Map'lerin küçültülmüş versiyonları olacak. sekiz round sonra oyunu kazanan kişi kazanacak. Bu oyun modu için arkadaşlar şu ana kadar kesinleşen haritalar: Sandstone iki vs iki, iki v iki, Province iki v iki, Zone dokuz iki v iki, Rust iki v iki ve Japan iki v iki arkadaşlar. Japan yeni map, Japan. Ee, iki v ikide onun küçültülmüş hali bildiğiniz gibi anlayabileceğiniz şekilde. Bu maplerin isimleri değişebilir, haberiniz olsun. Öncelikle arkadaşlar yeni skinler konusunda ise iki tane dal açmamız gerekiyor burada. Bir adet pas, bir adet de yeni bir kasa geliyor. Pasta gelecek skinler şunlar arkadaşlar. Pasta gelecek skinler sadece koyu mavi, mor, pembe ve kırmızı şeklinde. Koyu mavileri hızlıca sayıyorum. Ee, resmin kalitesi şu an baktığım yerinin kalitesi kötü olduğu için arkadaşlar yanlış harf okuyabilirim. Çünkü harfler birbirine girmiş. Mesela M yerine R N de olabilir, T N de olabilir.
Hani bu şekilde olabilir, kusura bakmayın. A K R on iki R okunmuyor vallahi. A K R on iki skin'i bir adet. beş yedi Enforcer arkadaşlar. M yüz on Z sıfır yedi Marksman diyor arkadaşlar. Marksman. M dört Ronin geliyor arkadaşlar. Ronin ne derseniz Google'a Ronin yazın. Özellikle Marvel'ın son filmlerini izlediyseniz Hawkeye'in Ronin olduğunu görmüşsünüzdür. Ee, bir araştırın derim. M dört Ronin. P doksan Z elli Fujin. M altı Y yirmi. M altının yani M altı M altmış silahının. M altmış ne dersiniz arkadaşlar? Gelen Negev'in adı M altmış olacak. M altmış. Bu arada ben oyuna bakmıyorum. Okuyorum yandan. Arkadaşımız da bıçak atmaya çalışıyor bana. M altmış Y yirmi Raijin arkadaşlar. P doksan Ronin. Bu pembe kalitede olacak. M dört A bir S, M dört A bir S King V yedi sıfır üç diyor. Bu da pembe olacak. M on altı Trim Hand. Bu da pembe kalitede olacak. Ee, M altmış, P doksan ve M dört Ronin arkadaşlar. Bunlarsa mor kalitede olacak. Söylemeyi unuttum. Ve pastan gelecek diğer skinler. M altmış Mecha, Deagle Yakuza, Tanto Knife geliyor arkadaşlar pasla birlikte. Pasın sonunda bildiğiniz gibi genelde ya bıçak ya eldiven bir şey koyuyorlar. Bu sefer bıçak geliyor. Tanto Knife. Benim trailer'ı izlerken küçük bir şurada bir katana gibi bir şey var dediğim bıçak Tanto bıçağı arkadaşlar. Videonun açıklamasına e, sabit yorumuna yazmıştım zaten o videoda. Dojo, Yakuza, Malacha, Malaket, Malachit, Malachit diye okunuyor herhalde. Pearl Abyss, Transistor, Flow gibi skinlerle gelecek Tanto bıçağı. Pas bu kadar arkadaşlar şimdilik de. Pastan gelecek silah skinleri böyle bu kadar diyeyim yani en azından. Şimdi geçelim Empire Collection, yani yüz gold'da marketten satın alabileceğin, satın alabileceğiniz kasadan çıkacak skinlere. Öncelikle beyaz kalite, yani en boktan kaliteyle başlıyoruz. M kırk Cursed Fire, M dört A bir Kitsune. Burada baya fake mi yedik? Bu baya, burada baya bir fake yedik. Kitsune'u ben kırmızı bekliyordum. Ayıp oldu. G yirmi iki Scale, A K R on iki Roar. Bunlar beyaz kalite skinler. Açık mavi skinler M altmış Stream Beast, Pub M Cursed Fire, A V M Elevation, A K R Scale. Bunlar açık mavi skinler, yani bir gold falan olacak skinler. Bir gold'un altında olacak skinler muhtemelen bunlar arkadaşlar. Koyu mavi M dört Demon, Tec nine Tropic, U M P kırk beş Peaceful Dream, P üç yüz elli Oni. Bunlar koyu mavi skinler. Mor skinler ise arkadaşlar Pompalı Tropic, M P yedi Palace, FAMAS Anger arkadaşlar. Pembe skinler U S B Chameleon, M altmış Grunge diye okuyacağım ben bunu. Desert Eagle Orochi. Ve kırmızı skinler. Bu kasadan çıkacak kırmızı skinler arkadaşlar. Şunlar. Eldivenler. Eldiven Burning Fist. Yanan yumruklar. Eldivenler Punk. Bu Punk eldivenini ben böyle taşlı, böyle dikenli böyle bir şey bekliyorum. Haberiniz olsun, böyle diken derken ucu sivri piercing gibi diyeyim. Anlarsınız siz, motorcu eldiveni böyle demir olur uçlarında böyle. Öyle bir şey bekliyorum. Gloves yine eldiven Champion, eldiven Steam Rider, M dört A bir Bubblegum ve A V M Boom kırmızı kalite olacak bu kasadan çıkacak şeyler arasında. Eldivenlerin yanında bu tür skinlerin de kırmızı olması hoş gerçekten. Sadece eldiven çıkmayabilir. Gidip A V M Boom StatTrak çıkartırsanız, ilk gün hele çıkartırsanız Mekanik Center olsun yirmi yirmi beş K'ya kaktırırsınız birine. Haberiniz ola arkadaşlar. Onun dışında aynı şekilde pastan stickerlar geliyor. Onları sayayım hemen. Zenchip renkli, yani renk değiştiren. Emperor's Guard, Sunset Gold, Neon Dragon, Kitsune, Kinoichi, Koi, Color Striker, Ambush diyor. Sushi Color diyor. Color dediklerim renk değiştirenler arkadaşlar. Endurance, Color, Luck, Bonsai, Sushi, Endurance, Bonsai adamı Bonsai. Neyse dur. <laughs> Sakura, Sakura Color. Yani renk değiştiren Sakura. Aynı şekilde charmlar çıkacak pastan. Sail, Shuriken, Chochin. Abi ben çok yanlış okuyorum bunları da animeci olmadığım için arkadaşlar kusura bakmayın. Kitsune, Katana, Golden Dragon, Secret Data, Daruma. Aynı şekilde madalyalar da verecek bu pass. Bildiğiniz gibi Dragon Rise, Bronze, Silver, Gold, Elite Gold, Platinum ve Rubin şeklinde olacak bunlar. Aynı şekilde yeni bıçağımız Tanto var arkadaşlar. Yeni silahımız M dört A bir S var, M altmış var. Yeni haritamız Japan var arkadaşlar. Defuse ve Ranked'larda oynanmak için. Yeni itemler var. Dragon Rise, Charm, Do- Golden Dragon, Charm, Deagle vesaire arkadaşlar. Bunların resimleri var burada. Bu resmi ben size gösteririm. Çok kalitesiz gözükür bilgisayarda muhtemelen ama. Ve aynı şekilde yeni karakterlerimiz var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni karakterler de oyunda trailer'da gördük. Bunun üstüne şunu da ekleyeyim. Oyunda arkadaşlar yeni bir oyun modu Assault. Assault oyun modu gözüktü. Bunu da herkesten gören duyamazsınız yani bu infoyu. Ruslarda bile çoğunda yok tabii ki de. Ben geç yüklüyorum gerçi, bunu yükleyeceğim de. Ondan dolayı muhtemelen size bunun infosu gelmiş olacak arkadaşlar. Ee, Assault diye bir oyun modu daha geliyor. Yoksa iki oyun modu birden mi geliyor diye aklımıza bir soru işareti bıraktı yapımcılar. Ondan sonra arkadaşlar oyunda Shield isminde bir şey görüldü. Bu muhtemelen e, Standoff'un bize vermeyi düşündüğü, nasıl diyeyim, hani demişlerdi, açıklama yapmışlardı. Bilmeyenler için hızlıca onu anlatayım, videoyu bitireyim. Biz demişlerdi Clan V S on tane Clan V S'de bulunan kişilere bir hediye vereceğiz. Çok sürpriz bir ödül, manyak bir ödül, çok şaşıracaksınız demişlerdi. Bu ödül yoksa bu mu arkadaşlar? Shield diye bir şey bulundu. Shield Dragon Rise Silver, Bronze, Gold, Elite Gold, Platinum ve Diamond şeklinde arkadaşlar. Shield Revival var aynı şekilde. Bronze, Silver, Gold, Elite Gold, Platinum ve Diamond şeklinde. Sizce bu ne olacak arkadaşlar? Sizce bu neyin olayı? Bunu yorumlarda belirtin. Ve tekrar ediyorum, buraya kadar izlediyseniz öncelikle adamın dibisiniz arkadaşlar. Güncellemede gelecek her şey en az bunlar. Bir de bilmediğimiz şeyler de gelebilir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Adamın dibisiniz. bin like'ı geçelim. Bu videoda arkadaşlar son bir adet gizli ödüllü yarışmamızın son harflerinden birini verdim. Geriye sadece iki tane harf kalıyor. Bunları vermeyeceğim. Bunları kendiniz tahmin etmeye çalışacaksınız. Ee, bu kadar arkadaşlar video. İzlediğiniz için sağ olun. Update gelene kadar başka Standoff iki videosu en azından update ile ilgili gelmeyecek. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye bakayım.